Evet, şimdi o zaman benim muhteşem ve meşhur sorum gelsin. Hazır mıyız? Allah'ın lütfu 3 burç. Ben herkese soruyorum.
<chuckles>
Ben söylemem. Yok ben seçemem. Ben anlamam. Herkes seçiyor.
Hı hı.
Böyle artık kibar kibar anlatın.
Hı hı.
Allah'ın lütfu 3 burç size göre hangisi?
Ya bu tabii <clears throat>
12 burç arasından bu üçü olmazsa bu 12 burç çok kötü durumda kalırdı.
eksik olur.
<laughs> Eksik olur.
Elbette hepsi olmazsa. Her burcun negatifi pozitifi var muhakkak. Bununla birlikte uzun vadeli bir yola çıkmak istiyorsanız bu iş olur, ilişki olur. Tabii ki boğalar, yengeçler, oğlaklarla her türlü yola çıkarsınız. Burada tabii kişinin ne istediğiyle alakalı. Yani istikrar mı istiyor, heyecan istiyorsan da yay, kova, ikizler, yani orada daha çok fikir alışverişi, eğlenceli tarafın hayatın, bunları tercih edebilirsiniz.
Allah'ın lütfu 3 burcu öğrendim ben. Boğa, yengeç, oğlak. Bir de benim burcum. <laughs> Oğlak.
<chuckles>
Allah'ın lütfu yok.